Evet, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, güzellikleri, bütün her türlü ihsanı hepimizin üzerine olsun inşallah. Sevgili izleyicilerim, artık bugün Hazreti Asiye'ye geçiyoruz. Yeni bir konu. Dördüncü Cennet Hatunu. Ee, Hazreti Asiye validemiz son derece önemli. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Asiye'nin adı verilmeksizin Firavun'un karısı diye söz edilmektedir. Hazreti Peygamber Efendimiz ise Firavun'un eşi Asiye diyerek adını açıkça belirtmiştir. Bu en sahih kaynaklar Kütüb-ü Sitte'de, e, Buhari'de geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'de geçen e, bahislere gelelim. E, bunlar Kasas suresi yedi, sekiz ve dokuzuncu ayetlerde geçmektedir. E, Musa'nın annesine onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak. Korkup kaygılanma, biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız diye vahyettik. Nitekim Firavun ailesi bu sekizinci ayette onu bulup aldı ama sonunda o kendileri için bir düşman ve tasa sebebi olacaktı diyor. E, Şüphesiz Firavun, Haman ve askerleri yanlış yoldalardı. dokuzuncu ayette Firavun'un karısı, o senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun. Onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz demişti. Onlar işin farkında değillerdi. Ayet-i kerimede geçen kısım bunlar. Kur'an yolu tefsirinde de şöyle yorumlar bulunuyor. Hazreti Musa'nın annesine yapılan vahiy muhtemelen peygamberlere yapılan vahiy değil, seçkin kulların kalbine doğan ilham anlamındadır. Sıkı bir şekilde uygulanan bu katliamdan Musa'yı, Hazreti Musa'yı kurtarması için, bebek Musa'yı kurtarması için Allah tarafından annesine onu bir süre emzirmesi, çocuğunun hayatının tehlikeye düştüğünü hissettiği anda da onu bir sandukaya koyup Nil nehrine bırakması ilham edilmiş. Annesi de emredileni yapmıştı. Çünkü Allah ona korkup kaygılanma, biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız diye ilham etmişti. Nitekim e, sonunda ilahi takdir tecelli etmiş, Firavun ailesi İsrailoğullarına yapmış olduğu zulmün karşılığı olarak ileride kendilerine düşman ve üzüntü sebebi olacak bebeği Nil kıyısında bularak Firavun'a getirmişlerdir.
sekizinci ayette Firavun ve beraberindekilerin gerek Allah'a karşı nankörlüklerinin gerekse İsrailoğullarına uyguladıkları zulmün yanlışlığına, dolayısıyla Hazreti Musa'nın ileride bunlara karşı geleceği e, ve bunlara karşı vereceği o mücadeleye işaret edilmektedir. Yüce Allah, Hazreti Musa'nın korunup kollanması ve kendi gözetiminde yetiştirilip olgunlaşması için onu katından bir sevgiyle kuşatmış, keza ona karşı insanların kalbine de sevgi yerleştirmiştir. Bakın bu husus Taha suresi otuz dokuzuncu ayette çok güzel ifade ediliyor. Onu, Musa'yı tabut içine koy da denize bırak. Deniz de onu sahile atsın. Onu hem bana düşman hem ona düşman olan biri alsın. Bir de, bakın ayetin şurası çok güzel. Bir de benim gözetimim altında yetiştirilmen için üzerine katımdan bir sevgi bırakmıştım diyor Cenab-ı Hak. Yani bu var ya nasıl bir ayet ya. Dile pelesenk edilecek, böyle tekrar tekrar zikir şeklinde çekilecek. Ve gerçekten namazlarınızda sürekli okuyun bu ayeti. Yani Allah'ın sevgisi ya, Allah'ın sevgisi dolacak insanın içine sürekli bu ayetlerin güzelliğiyle. Bundan dolayı Firavun'un eşi Asiye çocuğun hayatına kıyılmaması ve kendisinde kalması için Firavun'a ricada bulunuyor. O senin ve benim göz aydınlığımız olsun, muradımız olsun diyerek böyle sevinç ve mutluluk kaynağı olduğuna işaret ettikten sonra ondan faydalanabilecek veya onu evlat edinebileceklerini söyleyip kocasını razı ediyor. Onlar işin farkında değillerdi cümlesiyle Firavun ve adamlarının ileride Hazreti Musa sebebiyle başlarına gelecek olanları bilmediklerine de işaret ediliyor bu ayet-i kerimede. Evet. Ee, şimdi İslam ansiklopedisinde çok ciddi detaylı ayrıntılar var. Ee, Yahudi kaynaklarının e, bir sürü bilgileri var. Şimdi ben o kaynakları e, bazı çelişkili bilgiler taşıdığı için onları vermiyorum. Daha çok İslam kaynakları doğrultusunda giriyorum. Ee, eski Mısır inancında Firavun e, yeryüzündeki düzenin muhafaza ve devamından sorumlu olduğu gibi dini hayatın da en önemli ve tek yetkili kişisiydi. Ülkenin bütün mabetlerinde ibadet onun adına yapılıyordu. Bütün Mısır onundu. İdari, adli, askeri, dini yetkiler her şey onun elindeydi. Gerektiğinde yetkilerinin bir kısmını vezirlerine bırakabiliyordu. İnanışa göre Firavun öldüğünde babası Tanrı Ra'ya yükseliyor, güneş kayığında ona refakat ediyordu.
Onlara göre, inanışlarına göre. E, tarih, tefsir ve Kısas-ı Enbiya kitaplarında özellikle Hazreti Musa dönemi Firavun'u ile ilgili e, bu firavunlarla ilgili pek çok rivayetler yer alıyor. E, genel bir kavram yani Firavun kavramı. Mısır yöneticilerinin genel ismi, e, Mısır krallarının ismi ama her bir kralın, Firavun'un ayrı isimleri var. Bu rivayetlere göre Firavun Amalika krallarının genel ünvanı yani. Ee, Hazreti Yusuf zamanında yaşayan Firavun'un adı Reyyan bin Velid'dir. Bu Firavun'un Hazreti Yusuf vasıtasıyla iman ettiğini e, bildiriyor kaynaklar Salebi e, kendi eserinde. E, Reyyan'dan sonra yerine Kabus bin Mus'ab geçmiş fakat bu iman etmemiş. Hazreti Yusuf onun saltanatı döneminde vefat etmiş. Yani biz buradan ne anlıyoruz? Hazreti Yusuf'un Hazreti Musa'dan önce peygamberliğinin devam ettiği, e, sürdüğünü görüyoruz. Sonra e, Hazreti Yusuf vefat ediyor. E, Kabus'un yerine geçen Ebul Abbas bin Velid, Firavunlar içinde en zalimi, en şeddadı, en katı yüreklisi. İşte bu kim? Hazreti Musa'nın mücadele ettiği Firavun, bu Firavun. Evet, bunlar hep Taberi'nin tarihinde, Elmalı'nın tefsirinde geçiyor. Rivayete göre bu Firavun rüyasında e, Beytül Makdis'ten çıkan bir ateşin e, Mısırlıları ve evlerini yaktığını görüyor. Müneccim ve rüya tabircilerinin e, bir erkek çocuk dünyaya gelecek ve sizin tacınızı, tahtınızı, her şeyinizi elinizden alacak yorumları üzerine İsrailoğullarının yeni doğan erkek çocuklarının hepsinin öldürülmesini emrediyor. Bu Firavun. Her şey işte bu rüya ile başlıyor. Ee, ama ben hani hikayenin önce bir sonuna gideceğim. Ee, zihninize böyle bir bütünlük içerisinde e, kalması için. Hazreti Musa ile Firavun arasındaki mücadelenin ayrıntılarıyla anlatıldığı bu rivayetlere göre Hazreti Musa önderliğindeki İsrailoğulları denizi aştıktan sonra Cebrail bir kısrak üzerinde Firavun ordusunun önünden denizdeki yola giriyor. Ve Firavun ordusu da onu takip ederek e, denizin içinde ilerlemeye başlıyor. Fakat Hazreti Musa ve taraftarları kurtuluyor ama Firavun tam boğulmak üzereyken deniz kapanıyor ve gerçekten İsrailoğullarının inandığından başka Tanrı olmadığına inandım. Ben de Müslümanlardanım diyerek tevbe ediyor. Yunus suresi doksan doksan üçüncü ayetler arasında bu anlatılıyor. Fakat Firavun'un tevbesi kabul edilmiyor.
Hatta bu konuda bir takım İslami yorumlar, İslam alimleri arasında e, yorum farklılıkları var. Ayette ancak aynı şu şekilde geçiyor bakın. E, derken İsrailoğullarını denizin öteki yakasına geçirdik. Firavun ve ordusu da haksız yere onlara saldırmak üzere peşlerine düşmüştü. Sonunda Firavun boğulmak üzereyken şöyle dedi. El-Hak, inandım ki İsrailoğullarının iman ettiğinden başka tanrı yokmuş. Ben de artık kendimi ona teslim edenlerden biriyim diyor. Müslüman kelimesi biliyorsunuz teslim olan anlamındadır. doksan birinci ayette diyor ki Cenab-ı Hak şimdi mi? Halbuki daha önce hep baş kaldırmış ve bozguncular arasında yer almıştın diyor. doksan ikinci ayette işte bugün senin cesedini kurtaracağız ki senden sonra gelenler için bir ibret olsun. İnsanların pek çoğu gösterdiğimiz delillerin bilincinde değildir diyor. doksan üçüncü ayette de andolsun ki biz İsrailoğullarını seçkin bir yere yerleştirdik ve onları güzel nimetlerle rızıklandırdık. Kendilerine ilim gelinceye kadar da ayrılığa düşmediler. Ayrılığa düştükleri konularda Rabbin kıyamet günü aralarında hükmünü elbette verecektir diyor ayet-i kerimede. Evet, Kur'an yolu tefsirinde bu konuda çok e, önemli, güzel açıklamalar var. İsrailoğullarının ilahi bir emir uyarınca Mısır'dan ayrılmaları zamanı gelmişti ve bu amaçla yola çıkmışlardı. Ama zalimliğinden ve inadından ödün vermek istemeyen Firavun ve adamları da hışımla onların peşine düşmüşlerdi. İşte bu sırada bir mucize gerçekleşti. Deniz yarıldı. İsrailoğulları Allah'ın yardımıyla denizin öteki yakasına geçmeyi başardılar. Firavun ve taraftarları ise boğuldular. Boğulacağını anlayan Firavun'un o esnada iman sözcüklerini söylemiş olması doksan birinci ayetteki ifade ve diğer deliller ışığında geniş biçimde tartışılmış ve farklı kanaatler ileri sürülmüş olmakla birlikte İslam alimlerinin çoğunluğu Firavun'un bu imanının geçerli olmadığı sonucuna ulaşmışlardır. Mısır'da firavunların cesetleri mumyalanarak koruma altına alınıyordu. Mumyalama ilk Mısır'da çıktı biliyorsunuz. doksan ikinci ayetten Hazreti Musa'ya karşı direnen ve denizde boğulan bu firavunun cesedinin mumyalanmadığı halde korunmuş olduğu anlaşılmaktadır. Nitekim Cebeleyn mevkiinde mumyalanmadığı halde hiç bozulmamış bir ceset bulunmuştur. Bu ceset British Museum'da muhafaza edilen bu cesedin en az üç bin yıllık olduğu tespit edilmiş bakın.
Bu halen daha British Museum'da saklanıyor. Allah'ın elçisini dinlememesi, ona karşı gelmesi sebebiyle Firavun ve ailesi yıllarca kıtlık ve ürün azlığı ile imtihan edilmiş bakın. Yani ciddi imtihanlara tabi tutulmuşlar ama ona rağmen gene inanmamışlar. Bunları nasıl delillendirebilirim? Araf suresi yüz otuzuncu ayette diyor ki andolsun ki biz de Firavun'a uyanları ders alsınlar diye kuraklık yılları ve ürün kıtlığıyla cezalandırdık ee, diyor. Ceza kavramı e, Arapçada biliyorsunuz karşılık gelmesi demek. Yani iyiliğin karşılığı da ceza kavramı, kötülüğün karşılığı da ceza kavramı. Şimdi burada Firavun Allah'ın verdiği nimetlere de nankörlük yapıyor. İsrailoğullarına da çok fazla zulmettiği için tabii yaptıklarının karşılığı olarak e, bunu görüyor. Ürün kıtlığını, fakirliği görüyor. Ama ayrıca daha o kadar zulümleri devam ediyor. Devam ettiği için de Cenab-ı Hak üzerlerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar, kan gönderiyor. Yani bunu nasıl delillendiririz? Bu da mesela Araf suresi yüz otuz ikinci yüz otuz üçüncü ayetlerde diyor ki ve dediler ki bizi büyülemek için ne işaret getirirsen getir biz sana inanacak değiliz diyorlar. Yani o kadar çok mucize görmelerine rağmen inanmıyorlar yani. O yüz otuz üçüncü ayette de biz de açık seçik mucizeler olmak üzere onların üzerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar ve kan gönderdik diyor. Ve e, bu ayette e, Firavun ve yaptıklarının, kavminin her yaptığı şeyin, yükselttiği, e, inşa ettiği her şeyin hepsinin yıkılıp gittiğini söylüyor. Gene Araf suresi yüz otuz yedinci ayette e, diyor ki orada hor görülüp ezilmekte olan o kavmi de yani İsrailoğullarını da içini bereketle doldurduğumuz ülkenin doğu taraflarına ve batı taraflarına mirasçı kıldık. Sabırlarına karşılık Rabbinin İsrailoğullarına verdiği güzel söz yerine geldi. Firavun ve kavminin yapıp yükselttikleri binaları diyor yerle bir ettik. Evet, demek ki yani Firavun e, taifesi yaptığı her türlü zulmün karşılığını almış, e, cezasını o şekilde görmüş oluyorlar. Şimdi zamanında İsrailoğulları e, gerçekten hani çok büyük lütuflara mazhar olmuş aslında. Yani Hazreti Musa döneminde. Şimdi ben düşünüyorum da yani bu ayetleri okuduğum zaman içim titriyor. Hazreti Musa filmini izlediniz mi bilmiyorum sevgili izleyicilerim. Bunu mutlaka izleyin. O kan seylaplarını bir görseniz, yani o çekirgeler, haşerat, yani o kadar dehşet manzaralar ki onlar. Yani mesela benim izlediğim film olduğunu biliyorum ama öyle bir dehşete düşüyor ki insan. Bir de onun gerçek olduğunu düşünün. Yani şu asırda, şu günümüzde, yani Hazreti Musa döneminde Firavun ve tabilerinin işlediği isyan, inkar, günah, her türlü bela ve felaket daha fazlası yüz bin katı işleniyor günümüzde. Yani aynen o cezalar şimdi günümüzde verilemez mi?
Bir verildiğini düşünelim. Yani insanın e, aklı hayali almıyor değil mi? E, neden verilmiyor sizce? O dönemde işlenen günahların yüz bin katı işleniyor halbuki. Neden biliyor musunuz? Çok sevgili peygamberimizin bu konuda duası var. Ya üç şey konusunda Peygamber Efendimiz dua ediyor. Ya Rabbi diyor. Yani eski kavimlerin başlarına gelen o büyük felaketler benim ümmetime verme bunları diyor günahlarının neticesinde. Bunları yaşatma ya Rabbi diyor. Birincisi bu kan seylapları, çekirgeler, afat, bu tarzda sel afetleri falan böyle acayip derecede daha önceden ciddi anlamda veriliyormuş. Ondan sonra ha, ikincisi de mesela insanların suratları değişiyormuş yani. Ee, hani canlı olarak değişiyormuş. Yani kötü amel yapanların yani suratları munzır şekline, maymun şekline, yani köpek şekline, değişik şekillere dönüşüyormuş. Zahiren görüyormuş yani. Yani şimdi mesela nasıl oluyor bunu? E, e, şey ehli, kalp ehli olan Evliyaullah görebiliyor ancak. Hani bakıyor, ondaki enerji boyutlarını görüyor. Görünüşte insan ama yani sureti insan ama sireti köpek ya da yılan ya da domuz ya da akrep neyse yani hangi boyuttaysa e, Evliyaullah görüyor onun ne olduğunu. Ama eskiden bayağı resmen e, yüz değişirmiş yani. Munzur şekline dönermiş insanların yüzü. Ceset öldüğü zaman da böyle insan kafası gider, yerine munzur kafası gelir konurmuş yani. Efendimiz bu manzaraları görünce bir, bir, daha önceki olayları öğrenince ayetlerle, Allah bunları ayetleriyle anlatınca ümmetinin başına böyle gelmesin diye dua ediyor. Bu iki duası kabul oluyor bakın. Bu kan seylapları, bu şeylerin gelmemesi, bir de yüzün değişmemesi üzerine. Üçüncüsü de fitne ve fesadın, yani çıkacak olan her türlü şeyin değişmemesi üzerinde. Ama bu, bu duası kabul olmuyor. Neden mi? İşte orada da yap bozun önemli bölümleri. Yani Cenab-ı Hakk'ın kainata, evrene koyduğu yasaların e, hepsi değişir o zaman. E, işte onu değiştirmiyor. E, ve ne yazık ki de Efendimizin vefatından sonra da ciddi sınavlar, fitneler kaynıyor yani. Evet, e, Tahrim Suresi onuncu, on birinci, onuncu ve on ikinci ayetlerde de e, şimdi bakın direkt geliyoruz. E, kime? Burada çok önemli bir zihin örgüsü var. E, onuncu ayette diyor ki Tahrim Suresinde Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal vermektedir. Onlar kullarımızdan iki erdemli kişinin nikahı altındaydılar ama onlara ihanet ettiler. Dolayısıyla kocaları da Allah'tan gelen cezaya karşı onları koruyamadı ve kendilerine haydi diğer girenlerle birlikte girin bakalım ateşe dendi diyor.
Şimdi neden durup dururken Nuh'un karısı ve Lut'un karısından örnek veriliyor? Hemen ayetin arkasında bakın kimden bahsediliyor. on birinci ayette Allah iman edenlere de Firavun'un karısını misal vermektedir. O Rabbim demişti, yüce katında cennette benim için bir ev yap. Beni Firavun'dan ve yaptıklarından kurtar ve beni bu zalim zalimler topluluğundan selamete çıkar diye dua etti. Ya Tahrim suresi on ikinci ayet-i kerimede ise İmran'ın kızı Meryem'i de e, misal vererek anlatıyor. Diyor ki o iffeti, iffetini çok iyi korumuştu. Biz de ona ruhumuzdan üfledik. O Rabbinin sözlerini ve kitaplarını hep tasdik etti ve o içtenlikle itaat edenlerdendi diyor. Bakın Hazreti Meryem kısmında Hazreti Meryem'in nasıl bir kul olduğunu uzun uzun anlattık. Zihnimizde bakın neden bu sırayla geliyor? Bunun çok ehemmiyeti var bakın. Ee, önce Hazreti Nuh'un karısı ve Lut'un karısından misal verdi. Arkasından e, bunlar mesela peygamberler olmasına rağmen kocaları e, kurtulamadılar ateşe girmekten. Arkasından Firavun'dan, arkasından Meryem'den örnek verdi. Bunların ciddi anlamda e, hikmetleri var. E, surenin ana konusu e, burada Hazreti Peygamberimizin eşlerine gelen ikazlar var. Bu serinin altında. Çok önemli, çok ciddi boyutlar var. Bizim çıkaracağımız ibretler var. Ee, evet, Hazreti Peygamber'in kendisine yasak koyması olayının temelinde eşlerinin onu üzecek bir davranış içine girmeleri ve onlardan birinin Resulullah tarafından kendisine verilen bir sırrı koruyamamış olması bulunuyordu. Bu ayetlerde e, Yüce Allah peygamber eşi oldukları halde bunun bilincinde olamadıkları, üstelik onların inançlarına, davalarına hıyanet ettikleri için ahiret mutluluğunu yitiren iki kadın ile, yani burada iki kadın kim? Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un hanımları. Ee, bu iki kadından bahsediyor ve daha sonra ne yapıyor? Hasbelkader münkir ve zalim olan bir kişiye eş olduğu halde inancından ve Allah'a bağlılığından hiçbir şey kaybetmeyen Hazreti Asiye'den söz ediyor ve hemen arkasından da evlenmemekle beraber iffetini koruma uğruna bütün zorlukları göğüsleyip ithamlara, iftiralara iffetli tavırlarıyla karşılık veren Hazreti Meryem'in, yani bu iki kadının davranışını karşıt örnekler olarak gösteriyor.
Böylece Hazreti Peygamber'in eşlerine, bütün mümin kadınlara ve erkeklere önce herkesin kendi iman ve ameline göre karşılık göreceği mesajını vermiş oluyor Kur'an-ı Kerim. onuncu ayette açıkça ifade edildiği üzere Hazreti Nuh'un karısıyla Hazreti Lut'un karısı eşlerine hıyanet ettiklerinden, peygamber olmalarına rağmen kocaları onlar için ebedi azaba karşı bir koruma sağlayamayacaklardır diyor bakın. Bu iki kadın ve yaptıkları hakkında Kur'an'da fazla bilgi bulunmuyor fakat tefsirlerdeki bilgilerin özeti şu. Nuh'un karısı onunla alay eden inkarcılar gibi davranıyor kocasına ve kocasına deli diyor. Onu hafife alıyor. Öğrendiği vahyedilen gizli bilgileri müşriklere sızdırıyor. Lut'un karısı da aynı şekilde. Gizlice eve gelen misafirleri ve kocasından duyduğu bilgileri inkarcı toplumuna haber veriyor. Yaptıkları bu çirkin işler ayette kısaca onlara ihanet ettiler şeklinde ifade ediliyor bakın. Buna karşılık Firavun gibi inkarcılıkta direnen ve zulmüyle şöhret yapmış bir kimsenin hanımı her şeye rağmen imanını koruyabilmiş. Dünya alayişi uğruna Firavun'un kötülüklerine ortak olmaya rıza göstermemiş. Hep ebedi mutluluğun özlemi içinde yaşamış. Ve ondan bundan korkup da gerçekleri haykırmaktan vazgeçmemiş Hazreti Asiye. O yüzden çok kıymetli. Hadislerde ve tefsir kitaplarında bu hanımın ismi Hazreti Asiye olarak geçiyor. Firavun'a karşı asi fakat Rabbine karşı muti olmuş. Allah'ın varlığına ve birliğine ve Hazreti Musa'nın peygamberliğine inanmış. Ve bu uğurda birçok işkencelere maruz kalan Hazreti Asiye hakkında hadislerde yer alan övgü ifadeleri sebebiyle birçok İslam alimi e, peygamber olduğunu bile ileri sürmüşler Hazreti Asiye'nin. Erkek olmayı peygamberliğin şartlarından sayan Maturidi mezhebi alimleri ise bu görüşe katılmamışlar. Yine İmran kızı Meryem kendisini Allah'a kulluk etmeye öylesine vermiş ve iffetini öylesine korumuştu ki Yüce Allah onu babasız dünyaya getirmeye murad ettiği Hazreti İsa'ya annelik yaptırmıştı. Yani o izahı yapılamayacak bu durumdan ötürü çevresinden gördüğü ağır hakaret ve baskılar karşısında inancından ve iffetine olan güveninden hiçbir şey kaybetmemiştir. Bunları daha önce anlattık.
Şimdi bu ayetlerde dolaylı olarak şu noktalara da dikkat çekildiği söylenebilir. Sorumlulukta şahsilik ilkesi esas olmakla birlikte belirli konumlarda bulunanların bazen daha özel bir sorumluluk duygusu içinde hareket etmeleri gerekiyor bakın. Buna karşılık bu konumun hakkını vermelerinin ecri de daha büyük olur. Nitekim Hazreti Peygamber'in eşleriyle ilgili ayetlerde bu husus açık biçimde ifade edilmiştir. Bunlar Ahzab suresi otuz ve otuz dördüncü ayetler arasında açıklanıyor. Bunu da vereceğim. Yine e, zor şartlar altında iman, iffet ve kulluk bilincini korumanın ecri normal durumdakilerden çok daha fazla olur. Elbette yani aynı değil. Yani bizim yani hiçbir sıkıntı çekmeden iman edip inanmamız, ibadet etmemizle Hazreti Asiye'nin, e, Maşite'nin, daha sonra göreceğimiz örneklerdeki muhteşem kadınların gösterdiği dirayetler ve ibadetlerine Allah'ına düşkünlüğü aynı seviyede olabilir mi? Öte yandan doğru yoldan sapma örneklerinin peygamber ailelerinden seçilmesine, yani peygamberin bile şeytana esir olan ve kötülükte direnen eşini kurtaramayacağının belirtilmesine mukabil, övgüyle alınan örneklerden birinin evli, diğerinin evlenmemiş kadınlardan seçilmesi, kadının kul olarak, insan olarak erkekten farklı görülmemesi gerektiğini hatırlatma açısından özel bir vurgu yapıldığını düşünüyoruz. Bir başka anlatımla burada kadının kendi ayakları üzerinde durabilecek bir varlık olarak görülmesi, kurtuluşa ermesi veya hüsrana uğraması. Bu konunun daima böyle kocasıyla irtibatlı düşünülmemesi gerektiğine bir ima olduğunu söyleyebiliriz. on birinci ayet kadın örneğiyle insanın kendi kimlik, kendi kişilik ve değerlerini koruyabilmek için uygun çevreye ihtiyacı bulunduğuna, toplum, aile, kadın ve özellikle koca farklı bir hayat tarzına sahipse, farklılığa tahammül edemiyor ve çok baskı yapıyorsa onlardan kurtulmak ve ilişkilerini de asgariye indirmek gerektiğine de işaret ediliyor bu ayetlerde. Bakın. Ya. Evet sevgili izleyicilerimiz, konular o kadar derin ki, o kadar güzel ki ben şimdi bunları hazırlarken e, öyle ka- kafa karın sancısı çekiyorum ki ay bu konu çok önemli, bunu anlatmam lazım, bunu vermem lazım. E, bunu verirsem işte e, videolar uzayacak, kaç dakika olacak, şimdi kaç sayfa oldu falan. <laughs> Böyle ama bunu ya anlatmazsam olmaz, bunu vermezsem olmaz e, diye böyle kafa karın sancısı çekiyorum. Şimdi e, teknik arkadaşım da uyarıyor, dakika şuraya geldik bırakalım diyor. E, doğru söylüyor. Tabii e, bir videoda asla yine bitiremeyecek durumdayız, şöyle görünüyor.
E, şimdilik e, burada keselim. E, bu konunun ehemmiyeti çok büyük. E, neden e, peygamber hanımı olduğu halde, e, peygamber oldukları halde kadınlarını koruyamayan, ateşin azabından koruyamayan e, kişilerin isimleri geçiyor. E, Hazreti Nuh ve Lut'un karısından söz ediliyor. E, peygamber oldukları halde e, davaya ihanet ettiklerinden dolayı peygamberlikleri bile kurtarmıyor kendi karılarını, kendi eşlerini kurtaramıyor bakın. Yani insanların kendi amelleri demek ki yani her şeyden önce önemli. Hemen arkasından bir zalimin elinde olduğu halde onun eşi olmasına rağmen imanını kurtaran Hazreti Asiye'den söz ediliyor. Arkasından Hazreti Meryem'den söz ediliyor. Arkasından Efendimizin hanımlarından söz ediliyor. Aslında Efendimizin hanımları kime örnek? Bize örnek. Yani bütün bunlar hepsi bize örnek yani. O yüzden bu örnekler veriliyor. Bunların üzerinde çok ciddi düşünmek, derin derin düşünmek gerekiyor. Yani onun kızı bunun kızı olmak iş değil. Biz kendi imanımızı yükseltmeye bakacağız. Biz kendimizi arındırmaya bakacağız. İmanımızı kuvvetlendirip salih amellere yönelmeye ve bunları da ihlas-ı etemle yapmaya devam edeceğiz inşallah. Dakikalar ilerlediği için şimdilik bu kadar diyorum ve bu konuya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın efendim. Hayırlı, güzel, mutlu günler diliyorum.